Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı haftalar. Yeni bir hafta başlıyor. 18 Kasım Pazartesi akşamı. Kredi konut olarak batılır mı? Gerçek hikaye. Niye gerçek hikaye? Çünkü bu kardeşinizin başına geldi. Şimdi kolay yoldan para kazanacağız, güzel para kazanacağız ya işte. Şans her zaman herkesin yanında olmuyor. Şimdi anlatacaklarımı çok iyi dinlemenizde fayda var. Çünkü özellikle son 2 yıldır, 3 yıldır konuttan ciddi bir para kazanıldı. Yani daha doğrusu 2 sene önce alanlar kazandı. Son 1-1,5 yıldır alanların durumu ortada. Yani ne mortgage'larını ödeyebiliyorlar, ne ev fiyatları artıyor. Reel olarak ev değer kaybetmeye devam ediyor. Yani siz 2 sene önceki fiyattan satacağınız bir evi bugün 2 sene önceki fiyata göre satamıyorsunuz. Çünkü niye? 2021-2022 yılındaki yapılan politika tamamen saçma sapan bir politikaydı ve ülkede enflasyonu patlattı ve ev fiyatlarını patlattı. Gayrimenkul gruplarını tepedeki zengin etti. O sıra gayrimenkul alanları da zengin etti. Bugüne kadar gayrimenkul dünyanın hiçbir yerinde bir yatırım aracı değildir. Aynı dönemde 2021-2022'de ikinci el araçların da bir yatırım aracı olduğunu hatırlıyorsunuz değil mi? Bakın saçmalığı, irrasyonelliği oradan anlayın. O dönem bol para dağıtıldığı için bir anda ikinci el araba fiyatları bile 3'e 4'e katladı. Evler 3'e 4'e katladı. Ama ondan sonra mesela bakın araba fiyatları çöktü. Ama ev fiyatları tabii o kadar çökmedi. Niye? Sonuçta konut ihtiyaç olan bir şey. Ama ne oldu? Mesela 2 milyondan 10 milyona çıkan evler 10 milyona satmadın. Bugün belki 2 sene önce 10 milyona satmaya çalıştığın evi bugün 8 milyon fiyat veriyorlar. Arkadaşlar bu arada ev fiyatları kopmayacak, çıkmayacak derken şundan bahsediyorum. 2 milyonluk, 3 milyonluk bugün ev almanızdan bahsetmiyorum. Bugün 2 milyona, 3 milyona aldığınız ev tabii ki 3 milyonluk ev 4 milyon olabilir. Ama 10 milyonluk ev 15 milyon olmayacak faiz inse bile. Sonra buradaki, ya şimdi bir kere şunu bir koyun. Hiçbir zaman ev alıp satmak bir yatırım aracı değildir dünyada. Bak bunu size gazlıyorlar. Son 1-1,5 yıldır ev alanlar şu anda perişan. Ama siz hala da şak şak yapmaya devam ediyorsunuz. Peki başka bir şey anlatacağım. Krediyle ve borçlanarak zengin olun diyorlar değil mi size? Şimdi bu insanlar o kadar angut ki, çünkü yatırım yapmak borçlanarak ve krediyle, borçlanarak ve krediyle yatırım yapılmaz. Nasıl borçlanırsınız biliyor musunuz? Kenarınızda bu borcu ödeyebilecek bir mal varlığınız vardır. Yani ters bir şey olduğunda, şimdi A senaryosu, B senaryosu. Şimdi size herkes bak <laughs> 50 yaşına geldim, hayatta şunu gördüm. Birçok iş toplantısına girdim. Bir sürü danışmanlık toplantısına girdim. Hayal satan insanların hep işleri alırken gerçekleri, doğruları çıplaklığıyla söyleyen benim gibi insanların girdiği iş görüşmelerinin %70'ini alamadığını gördüm. Ama çok mutluyum. Niye? Şimdi bakın arkadaşlar, insanlara dürüst olacaksınız. Şimdi yalancı adam atar tutar o işi almak için karşısındaki, şimdi insanoğlu şöyledir. Bir havuç sallamazsan, yani bir ödül göstermezsen, ona bir şey vaat etmezsen senin peşinden gelmez. Sen o adama çıplak gerçekliği söylersen, bak kardeşim tamam bunu kazanabiliriz ama bak bunu kayıp da edebiliriz. Bunun böyle bir riski de var dediğin zaman ha der, öbür hayalle peşine gider. Ama öbür hayal peşindeki sıçtığı zaman da o adama ana avrat küfreder. Ben kendime küfrettirmem. Bak hayatta hep diyorum ya, bir duruşunuz olacak. İnsanlar bana küfredemez. Çünkü niye? Ben işin başında demişimdir ona. Bak kardeşim, karım bu, riskim bu. Kabul ediyor musun? Yok. Öbür taraf hep güzeli anlatır. İyi oldu mu süper, kötü oldu mu da kıvırır. Bak ben kıvırmayı da bilmem. Şimdi dolayısıyla herkes size madalyonun hep öbür tarafını anlatıyor. Aynı bak Forex'teki gibi. Arkadaşlar krediyle, borçla yatırım yapmanın, Forex oynamanın, VİOP oynamanın, kaldıraçlı VİOP ama bizim öğrettiğimiz VİOP değil, oynamaktan hiçbir farkı yok. Bakın kazanırken çok güzel kazanabilirsiniz ama iş terse döndü mü her şeyiniz biter. Bak ne diyorum? Borç alarak, kredi alarak evet tabii ki büyüyebilirsin. Evet ama bunu ödeyebilecek kenarında bir şey var mı? Yani yarın öbürsü gün ters bir şey olduğunda, işin gücün bozulduğunda, o krediyi ödeyemediğinde, ters bir şey olduğunda sen o krediyi ödeyebiliyor musun? Hayır. O zaman artistlik yapıp böyle riskler almayacaksın. Benim başıma ne geldi? <laughs> Şimdi benim borsadan çok sevdiğim bir kardeşim vardır. Selam olsun. Alanya'da gayrimenkul işi yapıyor. Borsa zamanından tanışırız. Alanya'da gayrimenkul işi yapıyor. Dedi ki ya Burak'cığım dedi, burada çok güzel fırsatlar var. İşte topraktan dedi. O zaman şey çok modaydı. İşte topraktan mesela bir projeye giriyorsun. İşte atıyorum 100 bin dolar. Bir sene sonra bitene kadar zaten evler 130 bin dolar, 140 bin dolar oluyordu. Dolayısıyla sen 20-30 bin euro bir peşinatla Projeye giriyordun. Proje bir sene sonra toparlandığında giriyor. Çok güzel paralar kazanılmış. Tamam mı? Bak şimdi. Abi ben nerede hayatımda ben hiç kolay para kazanmadım. Ya ben bunu bilmem mesela. Şimdi gittik işte dolaştırdı sağ olsun falan, anlattı falan. Çocukcağız bize iyilik yapmaya çalışıyor. Şimdi ben de diyorum ki ya kardeş diyorum hani tabii bu herkes yapmış ama diyorum biz hani bizde şans yoktur. Emin misin diyorum. O sırada böyle çok hani böyle tam Türkiye'ye algoritmalar gelmiş, keyfim yok, heriflerle algoritmalarla boğuşuyorum. Çok iş yapıyorum, para kazanamıyorum. Böyle bir dengem bozuk. Kardeş dedi yok ya dedi bak dedi şimdi sen bu peşinatı yatır dedi işte dedi. Bak dedim oğlum bunun ödemeleri geldiğinde ben dedim hani sonuçta ev hani ben olan paramla iş yapıyorum. Ben bu parayı alıp buraya ödeyemem. Yok baba dedi zaten dedi 5-6 ay sonra dedi bunun fiyatı yükselecek biz bunu vereceğiz geçeceğiz. 2 yıldır dedi millet parayı böyle buldu dedi. Bak bak şans hayat. Peki dedim <laughs> tamam şimdi aldık peşinatı yatırdık tamam 30-40 bin euro falan peşinat yatırdık. Abi kışın oturuyorum bir akşam. Haber izliyoruz falan. Arada bir alttan bir altyazı geçti. Son dakika falan dedim. Ne oldu? Hani alışırız Türkiye'de son dakikalara da. Hatırlarsınız o zaman Rus helikopterini indirdik. <laughs> Rus helikopterini indirdiğimizi hatırlarsınız. Şimdi ben önce bir idrak edemedim tamam mı olaya? Ne olacak falan. Tabii ki hani keyifsiz ama benim hiç aklıma şey gelmiyor. Alanya'daki ev hiç gelmiyor. O sıra ben işte sabah pozisyonlar var. Oradan onu öyle mi yaparım? Buradan bunu böyle mi? Onu hesaplıyorum. Ama hiç kafama şey gelmiyor. Ulan hani şimdi bütün Ruslar Antalya, Alanya civarında acayip ev almışlar. Bütün emlak sektörünü onlar domine ediyor. Şimdi biz Rus uçağını indirmişiz. Putin Türkiye'ye boykot koyuyor falan filan. Adamlar Alanya'dan, Antalya'dan kaçmaya başlayacaklar. Bunu hiç düşünemiyorum o anda. Neyse aradan bir hafta 10 gün falan geçti. Bir muhabbet geçiyor. Dediler ki abi dediler ya Antalya'da Alanya'da millet işte perişan ne olmuş falan diyorum. <laughs> Tamam şimdi. Ben de Alanya'da ev aldık ya. Ben o anda aklıma geldi. Ne olmuş dedim. Abi dedi bu dedi Rus uçağını indirdik ya dedi. He dedim ne alaka dedim. Abi işte dedi Putin dedi şey yapmış dedi işte. Hatırlıyorsun o zaman Türkiye'den domates bile falan da almıyorlardı falan. İşte ambargo koymuş. Ev fiyatları çakılmış. Asiktir dedim. Ana hemen tabii bizim arkadaşlar aradım. Dedim ya dedim böyle böyle ne oldu oğlum? Abi dedi sorma dedi falan. Ama dedi düzelecek düzelecek. O da böyle hani çocukcağız ne yapsın? Hani iyi niyetten bakıyor. Hacı 3-4 ay oldu, 5 ay oldu. Yok. Ev fiyatları çakıldı. E şimdi evin ödemeleri geldi. E şimdi ben hani kenarında zaten ben parayla iş yapan bir adamım. Ben oraya para bağlamayacaktım ki. E bir de elimdeki paranın da bir miktarını oraya koymuşum. Aa yok. Abi dedim ne yapacağız? Ben dedim bunu ödeyemem. Hani benim zaten amacım bir ev almak değildi. Ben uyanıktım. Hani para kazanacaktım kredili ev alıp kaldıraçlı işte ön peşinatı verip önümüzdeki sene çakacaktım birine. Uyanığım ya haya bak ne diyorum abi. Şimdi bak bazı insanların <laughs> hayatta işi gücü rast gider. Allah daha iyi etsin. Ama arkadaşlar bakın.
Kredili ve borçlanarak iş yaptığınız zaman hani siyah kuğu dediğimiz bir şey vardır, tamam mı? Siz şimdi normal şartlara bakarsınız, dersiniz ki ya kardeşim, ya bir de bak diyorum ki size mesela, ya arkadaş Türkiye'de yaşıyorsun. Bak Amerika'da yapsam bu yatırımı 10 senelik anlarım seni. Çünkü dersin ki Amerika stabil bir ülke. Hani 10 senede baktığın zaman her zaman uzun vade işte Amerika borsası yukarı gitmiştir falan filan. Abi Türkiye'de 10 sene 5 sene bir borcun altına yatmak, yarın değil akşam 12'de ne olacağının belli olmadığı bir ülkede sen nasıl, bak çok güzel atasözleri vardır. Mesela ayağını yorganına göre uzat. Benim atasözüm şudur sevdiğim. Yiyemeyeceğin altına yatma. Bak tamam sana anlatıyorlar. Kredili alıyoruz, zengin ettik, onu zengin ettik. Bakın arkadaşlar bu şeye benzer. Bir hisse senedi söylersiniz bizim piyasada. 2022-2023 yılında abuk subuk kağıtlar abuk subuk fiyatlara gitti. O sıraya mesela Sasa işte mesela atıyorum. İşte 4 liralardan 12 liraya gitti. O sıra Sasa pazarlayanlara herkes kral diyordu. Kral, kral. 11-12'de hala konuşuyor kral işte. Sasa alın, Sasa olan. 12 liradan bugün 3 liraya düştü. Adama şimdi küfrediyorlar. Şimdi madalyonun öbür tarafını kimse söylemez size. Bir kere şunu diyebilirsin. Ev alın arkadaşlar. Eyvallah tamam ev alabilirsin ha. Ama kredi alarak, borç alarak büyüyün arkadaşlar. Böyle zengin olacağız hepimiz falan demek. Bakın bunlar geri zekalı bunakların işidir. Bak bunakların işidir arkadaşlar. Yani bu işlere kanmayın. Elinizdeki avucunuzdaki 3 kuruş paradan olursunuz. Krediyle, kaldıraçla ödeyemeyeceğiniz, bak altını çizeyim veya kredi tam ödeyemeyeceğin krediyle. Şimdi mesela 2 sene 3 sene önce o düşük faiz döneminde şimdi ben de mesela kredi çektim. Çünkü niye? Kenarımda bir benim param var. Bu adamlar %1, 1,5'da para dağıtıyorlar. Dur dedim ben de alayım. Ama bak benim ödeyecek kenarda onun bir param var. Ben de orada ucuz krediden yararlandım. Eyvallah. Ama senin ödeyecek paran yok. Sadece cengaver gibi zengin olacağım. Bu videoları dinleyip böyle aa bunlar zengin. Bak hayatta her şeyin bir dönemi vardır. Bir dönem birileri para kazanır. O dönem bir gün biter, birileri para kaybeder. Şimdi sen 2 sene önce onlar para kazandı, ben de böyle kazanacağım der atlarsan benim gibi şeyler başına gelir. O yüzden size tavsiyem şu. Önümüzdeki hafta işte bu hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Merkez Bankası gidip de öyle abuk subuk bir faiz indirimi yapmayacak.
250 baz puan, 500 baz puan. Ev fiyatlarını yükseltmeye çalışıyorlar. Çünkü piyasa kilitlendi. Ama şu korkuya varmayın. Bakın 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon range'inde bir emlak bakıyorsanız bunları alabilirsiniz. Bunlar prim yapabilir %30, %40. Ama 10-12 milyonluk, 15 milyonluk konutlar %50, 1'e 1, eskisi gibi 1'e 2, 1'e 3 olmayacak. Bak olmayacak. Nasıl, niye olmayacak? Dolar kurundan da olmayacak. Şimdi bugün hani diyoruz ya, ya kardeşim yani bugün Türkiye'de 100-150 bin dolara eline yüzüne bakılır bir ev alamıyorken bugün 100-150 bin dolara dünyanın birçok iyi şehrinde, Miami'sinde, Dubai'sinde, Amerika'sında ev alabiliyorsunuz. Ya buradan bile beyniniz çalışmıyor mu sizin ya? Konut fiyatlarında şu anda olunan noktada. Ha, dolar olması gereken yere gelir. O zaman Türkiye'deki ev fiyatları da dolar bazında gerileyeceği için o zaman belki tekrardan Türkiye'de konutlar yatırım yapılabilir hale gelir. Bir yandan da barınma krizi var. İnsanlar konut Arkadaşlar sizin eviniz fiyatı artıyor. Karşıdaki adam ödeyemedikten sonra benim evim 10 milyon oldu. 12 milyon oldu. 14 milyon oldu. Alan var mı? Telefon çalmadı daha. Ama 14 milyon benim evim. Oğlum alan yok. Sen yazıyorsun öyle. Sıkıştın diye satmak zorunda kaldın. O 14 milyonluk evi bak 8 milyona nasıl veriyorsun? Ne anlatıyorsunuz abi? Fiyatı arz ve talep belirler. Abi işte ev fiyatlarının işte sen zaten maliyetini biliyor musun? Ulan ikinci el arabalar 2 sene önce 100 milyarlık araba 500 milyar oldu. Onun maliyeti ne kadardı? 2 sene 3 sene önce senin 1 milyona aldığın evin maliyeti ne kadardı? Belki 300 milyondu. Kaç lira oldu? 5 milyon. Diyor muydun? Ulan bu evin maliyeti 300 milyon, 5 milyon oldu diyor muydun? Demiyordun. Demek ki bu iş maliyete göre değil, konjonktüre göre, arz ve talebe göre, piyasanın durumuna göre. Ama buradaki önemli olan şey şu. Borçlanarak ve kredi alarak kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar yatırım yapmayın. Eğer o borcu ödeyebilecek kenarınızda bir kapasiteniz yoksa ödemeyin. Almayın. Yani iki çift çalışıyoruz. Atıyorum 150 milyar para giriyor. 120 milyar para giriyor evimize. Bak ki iyi paralar, 60'ar milyar diyelim, karı koca para kazanıyorsun. Çocuğun okulu bilmem nesi falan, kiran miran, abi ne kadar arttıracaksın? Hadi diyelim ki ayda 50-60 kredi faizi ödüyorsun. 100 milyar kredi faizi ödüyorsun. Biriniz işsiz kaldınız. Ne olacak? Kim ödeyecek? 10 sene boyunca ikinizin de bu şekilde çalışacağının bir garantisi var mı? Yok. Ha ama bak kenarda 2 milyon paran olur bankada. Gider 2 milyon kredi çekersin. Bak bunu anlarım. Eyvallah.
Ama hiç paran yok. Baldırı çıplaksın. Bir tane kekoyu dinliyorsun sabahleyin. O keko <laughs> yapıyor. Sen gaza geliyorsun. Ev alıyorsun. Battığın zaman ne olacak? Ödeyemediğin zaman ne olacak o krediyi? Arkadaşlar bak yapmayın. Yapmayın. Bu insanların o kenarında köşesinde tuttuğu kadar bizim bu hayatta yemişliğimiz var. Şimdi bazen anlatıyoruz. Onunla da ilgili video çekeceğim. Hani diyorlar ya işte tasarruf yapın, işte tasarruf uzmanı çıkıyor bir tane geziyor. Bir tanesi işte yok para biriktirin eve zengin edeceğim sizi. Lan oğlum neyi zengin edeceksin? <laughs> Neyi zengin edeceksin? O zaman bütün Türk halkı zengin olur. Sen kimsin? İnsanlara boş hayal satmayın lan. Satmayın. Bir kere şansınız yaver. Al altın altın altın. 2 hafta önce de altın videosu çekiyorlardı. Altın %10 düştü. 2 ayda 3 ayda kazandığınız bütün paralar geri gitti. O beğenmediğiniz mevduat faizi bugün şu anda 3-4 ayda size %15 getiri sağladı. Ne oldu? Bak kimse onu demiyor mesela. Ya aga altın altın diyordun %15 düştü anasını satayım 3 ay önceki fiyata geldi demiyor. Çünkü bizim milletimizde öyle bir şey yok. Bizim milletimiz sevdiğine tapar. Ya bak siyaseti düşün. Siyaseti düşün. Ülkenin durumunu düşün. Hala alkışlayanları düşün ya. Aynı bu hesap. Bizim insanımız sevdiğini çok sever. Bizim insanımız da mesela bizim gibi adamı sevmez. Bizim gibi adamı kim sever biliyor musun? IQ'su yüksek adam sever. Saksısı olan adam sever. Der ki ulan der herif doğru söylüyor ya. Evet biraz sert herif var ama ya zaten sert adam hani kimseye yaranmak gibi bir derdi yok. Adam olduğu gibi bir adam. Adam doğru söylüyor der. Bak çünkü onun kafa çalışıyordur. Öbürü zengin mi olacağız? Aa! Ya bir siktirin gidin hepiniz toplarım zengin olsanız ne olur ya. Ama insanları krediye, borca bulaştırmayın. Bakın bu konuda niye hassasım? Forex hakkında reklam yapan, video çeken insanlara küfrediyorum ya. Şimdi bu ev konut konusunda da olmayan parasıyla, krediyle, konutla ev aldırmaya çalışan adamlara ana avrat küfredeceğim bundan sonra. Çünkü madalyonun tersini kimse anlatmıyor. Forex'te de öyle. Bir adam çıkıyor jette, elinde viski falan. Bak diyor paramı diyor 10'a katladım, 20'ye katladım. Ben de diyor milyoner oldum diyor. Ama 1'e 10, 1'e 20, 1'e 100 kaldıraçla. Forex'te batanları kimse göstermiyor. Forex'te yıkılan evleri kimse göstermiyor. Bugün 2 yıldır, 2 yıl önce, 1 yıl önce ev alıp da evini ödemeyip bankaya hacize giden insanları kimse anlatmıyor. Herkes 2 sene önceki hikayeyi anlatıyor.
Arkadaşlar yapmayın. Yiyemeyeceğiniz altına yatmayın. Bırakın sakin ilerleyin. Allah bir fırsat çıkarır. Nasip, kısmet olur. Ev almak, ev çok önemli bir şeydir. Analarımız, yani bayanlarımız, kadınlarımız, herkes evi olsun ister. Ev o yüzden hassas da bir şeydir. Ama olmayan paranızla gaza gelmeyin. Ondan sonra evinizdeki, barkınızdaki huzurunuz da gider. Ödeyebilecek kapasiten varsa al kardeşim, borçlan. Ödeyemeyecek kapasiten yoksa gaza gelme. Kahve içmeyeyim, çeyrek ekmek arası çeyrek ekmek yiyeyim, kredimi ödeyeyim. Yapma ya. 10 sene ha. Arkadaşlar yapmayın. Bak bir helikopter düşürdüler. Sizin aklınıza gelir miydi mesela Rusya'nın bir helikopterini düşüreceğimiz bizim? Gelmezdi değil mi? Bak benim de gelmedi. Bak ben ama param gitti orada. Mesela peşinatı yaktım. Çünkü onu alacak, yani ben elimdeki parayı oraya bağlayamazdım. 2 sene ev fiyatları o şekilde gitti. Şimdi yarın öbürsü gün Türkiye'de bir olay çıkmayacağının bir garantisini bana gösterebilir misin? Tek bir garantisini gösterebilir misin? Hayır. Bak Türkçe konuşuyorum. Şunu sorun bu insanlara. 10 sene boyunca Türkiye'de stabil bir hayat olma ihtimali var mı yok mu? Herhangi bir şey yaşama ihtimalimiz var mı yok mu? Ve şunu sorun. 2 sene 3 sene öncesinde hiçbir zaman ev bir yatırım aracı mıydı? Ev alan herkes perişan olmuyor muydu? Evler kendini 15-20 senede 30 senede amorti etmiyor muydu? Güzel kardeşim. Şu anda kaç senede amorti ediyor? İşte geçen gün yazmışlar işte 10-12 milyon olan mesela ev değil mi mesela şu anda? Atıyorum demişler ki hocam işte 50-60 milyar kira getiriyor. Hani ben 30 bin TL demişim. 60 bin TL'ymiş. 10 milyonluk 12 milyonluk ev 60 bin TL kira getiriyormuş. Baba baba. E peki 10 milyonluk para bankada bugün 450 milyar getiriyor. Sen 60 bin TL alıyorsun. O nasıl olacak? Arkadaşlar yapmayın. Krediyle, kaldıraçla hiçbir şeyi, ne borsayı, ne forex'i, ne Viop'u, ne gayrimenkulü almayın. Size bunu pazarlayan insanlar da benim gözümde sahtekar ve şerefsizdir. Son nokta.